Yüksek Seçim Kurulu saat on yedi itibariyle bir toplantıya geçmişti. Yayın yasağının kaldırılmasına ilişkin o toplantı henüz tamamlanmadı. Ancak kısa süre sonra o toplantının tamamlanmasını ve Y S K Başkanı Ahmet Yener'in arkamda görmüş olduğunuz kürsüye gelerek yayın yasağının kalktığı saati açıklamasını bekliyoruz. Bir yandan da tabii doğuda on altıda, batıda on yedide de sandıklar resmi olarak kapanmıştı. Oy sayımına da geçildi. Anlık olarak o bilgiler de seçsiz sistemi aracılığıyla Yüksek Seçim Kurulu'na gelmeye başladı. Tabii şunun da altını çizelim. O sonuçlar aynı anda siyasi partilerle de paylaşılıyor. Yüksek Seçim Kurulu'ndaki o toplantıdan çıkan kararla birlikte de yayın yasağı kaldırılacak. Yasa gereği aslında o yayın yasağının yirmi birde kalkması gerekiyor. Ancak geçtiğimiz seçimlerde de deneyimlediğimiz bir şey var ki o da Yüksek Seçim Kurulu yaptığı bir toplantıyla bu yayın yasağı saatini daha öne çekebiliyordu. Geçtiğimiz seçimde de bunu yaşamıştık. on dokuz itibariyle de o yayın yasağı kalkmıştı.